Peyami amca. Ben Şehriban, senin yeğeninin komşusu.
Ne yeğeni? Benim yeğenim filan yok.
Peyami amca sen Gazanfer Nevizade senin büyük halanın oğlu değil mi?
Halam. <laughs> Halam öldü. Ciğer yetmezliğinden öldü.
Ben halanı demiyorum Peyami amca. Gazanfer, Gazanfer.
Gazanfer.
Heh.
O da öldü. Denize gitti, bir daha dönmedi. Gemide öldü.
Biliyorum Peyami amca, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Toprağı bol olsun.
Amin.
Nurlar içinde yatsın.
Amin.
Şimdi onun oğlu Kandemir. Bak bu Kandemir. Bu da ben.
Benim yeğenim yok. Kaç defa söyleyeceğim. Bunların hepsi sahtekar.
Bak sen iyi bakmadın, bir daha bak. Çocukları da var. Boy boy. Derya, Yaren, Bahadır. Bu Kandemir işte. Babaları bunların.
Peyami amca! Bak. Dikkatli bak. Gazanfer Bey'in biricik oğlu Kandemir Bey.
Ne biriciği, kaç defa söyleyeceğim. Benim yeğenim filan yok. Bu hepsi külliyen yalan.
Peyami amca, Kandemir Gazanfer'in İzmir'deki 3. karısından olmaymış.
Bir kere Gazanfer iki defa evlendi. Bunların hepsi sahtekar.
Ne diyor bu adam ya?
Gerçek akşam yemeğe gittiğinizde ortaya çıkacak Şehriban Hanım.